Bunu yemesi kolay, bulması zor.
Yapması da. Herkes yapmıyor. İşte. Bu teze. He.
Çocuklar Çocuklar yolunu yerden
Dayatmadan. Yeter.
Ee, bizden iki tane yaptık.
Bak Rahmenur. Şimdi teze kotunu döşüyor.
İki tane biliyorsun.
Tamam. Anladın? Sonra işte devamını yapacak.
Oldu, hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Plaketi koyacak.
Hazreti bu adamı
O plakeyi de şimdi dayatacak.
Ça c'est la femme qui vient du truc. Du, du döme, du blé là, du champ.
Ha. Ee, sen bu şimdi pilekini tutuyor.
Çek.
Ya.
O kız başa git demirler de götür.
Ateş.
Demir memur karışmam anne ya.
İki tane demir ki arkadan da kavuşturmaya kızım.
Çok.
Mutluyum.
Git
<laughs>
Ayakta mı
ilek alıp götür.
Mutluyum.
koyacak yenge bu şimdi?
Ketede bir şey.
Geliyor. Nasılsın?
Evet Güler abla, Damla ve Özge. Evet.
Evet.
Tamam ya. Tavuk.
Yağmur.
Dayat.
E, ye-
Ha, pek yazıyor.
Bek yazılı.
Üstüne de mi duralım?
Hı hı.
A bu kete, a bu da kete.
Bu katmer, bu kete.
He bu katmer bu keteymiş. Üzerine niye ettin ki anne?
Katmer deme,
Kız Aytan
Ya öyle kızım.
katmer.
Anne resmi göster.
Fırın değil ya.
Ya ben görmek istiyorum. Aa, kış Özge, kış. Deli kış.
Ben deli değilim.
Hiç çırpma, hiç çırpma Ayten.
Evet.
Kim
Olmadı. Kızın dışarısı ya. Kız bir şey olmadı, korkma. Gel. Tabii.
Yere çıkartacağım.
Bu alt bilek üstüne.
Ha.
Görmeyle ne yaptın içine düşüreydim.
Çekil yağmur.
Dur ben de.
Üstünün kabuğu nasıl olsa kalkacak ya mı?
Aa, kim acaba? Şimdi
Aha.
Bunu da üzerine şunu koyacağız.
bunun üstüne de bir temel atacağım.
Aha.
Ha bak.
Ver bölmeyi.
Görmedi ölçtüm de örteceğim.
Ver.
Ben biliyorum şimdi.
Bakın zibili varsa temizle.
Ya ne çok?
Şunu da getireyim mi?
Yahya Bey. Anne bu plaka değil mi?
Hı hı.
Ne çok?
Pilek ya. Pilek bu pilek pilek. Pilek.
Ver halkayı da.
Bu bizim köyün fırınları. Değil mi?
Fırın böyle olmaz.
Aha. Dur ola, ola ver, ola.
Evet, bu fırın.
Ola ver, ver, ola.
Açarsın şurayı, koyarsın onu, kapatırsın,
Sen dur hele şey.
Ha kırıştırdım.
bunu çarparsın, tamam.
Beceremez.
Anne.
Orada kalsın zaten.
Beceremezseniz yaparım ben. Ha bak. Bak bak bizim anayı görüyor ne ver Allah.
Ya.
Ola bir dur yanıyorum, küregi tapı kız.
Ya sen ver ben dökeyim benim beceremiyorsan.
Aa, köy kimindi?
Pleke.
Azıcık.
Kum. Plakeyi nasıl yapmak isterseniz kum.
Haydi Ayten. Ayten haydi.
Pleke ağaç.
Kaysın bir şey olmaz.
Heh.
Kaysın dayı.
Bir de meyve ağacı.
Yandaki de onu.
O pişer.
Bir de ip.
Allah kahretsin.
Kız kameraya çıkar kız. Murat ben de seni.
<laughs> Değil mi bu hepsi?
Ya.
Kayıt almıyorsa diye bir de baktım ki çatanı.
Sesimiz de mi çıkar? Herhalde. Çıkıyor mu sesler?
Ben de Tabii.
Aytan ver hele.
Ya yüzüm yandı ya.
Vay bile vurduracak, kolları ıslatacak, üstüne tutacak.
Anne.
Hadi sana.
Sadece kızların anasıyla ya ve ekmek pişiriyor. Keteyle katmer.
Ya.
Demir bir attın üstüne.
Dün
Demir.
Mis gibi.
Rameni bak.
Tamam ki yakar o öyle.
Yeter.
Oy oy oy.
Şunları da şöyle alalım ki şey yapar.
Neneyi de çek.
Çekeyim nene geç.
Aha, şimdi savuş bir.
Neneyi de örgetmiş.
Ver bakayım bunu bana.
Ha, neneyi de örget.
Ben
Nene orada arı var.
Ola ola ola.
Bir bakın.
Nene orada cüz arı var.
hemen mi kaldıracağım?
Kapar da.
Ne çabuk göreyim.
Anne terliklerim.
Oo, maşallah.
Ya.
Yandı.
Ya.
Ya kızlar yandı.
Şey bile, değil mi? Güneş bile olmazsa ekmek pişirmede yanar insan.
Biraz sana gözük.
Gerçek diyorum yani. Kaldırıp indirmede.
Yok.
Babayan dersin ki babayan.
Ben üşüyorum.
Tabii.
Şu şekilde bak o nene var ya o nene. Şu şekilde beş tane pişirmişim yırgada
Tabii tabii ister
Bu yalan var.
ekmek.
istemeyerek yani.
Hala bir günde onu da kazanda da peynir atmışım.
Kazandan.
Oğlana baksana odun ele keyfi için öyle.
Aş bize lazımdı bu ya.
Onu baban soranda orada söyleyende dersin ki o nene onun için kocamış.
Benim fotoğrafım görünüyor bakayım.
Beş, beş tane pişirmiş.
Hakikaten la.
Eski, eski yaylaya gidilecek.
Duruluyor.
Özgay baksın.
Aytan kağıt
Yandırın.
Var, var
Görün.
Yok olsun olsun.
gazete
Alayım mı?
Sağ kolu kar gelin, nereli?
Aytan Aytan. Getirin keteleri de dayadı.
Şu anda Muhammed.
Evet, şu anda evet, şu anda Ulgar Dağı'nın tepesindeyiz.
Burası dünyanın tepesi.
Evet, çatısında.
Değil mi? Yedi, yedi harikasından birincisi.
Evet.
Şu çiçeklerde ULGAR Dağı'nın çiçeklerinden bir demet. Okunur çevir elinde o. Şu çiçeklerden bir demet. Tamam.
Merhaba.
Tamam oğlum. Afiyet olsun. Şu da pilekle pişmiş kete. Pilekle bitmiş, pişmiş ekmek.
Baba.
Evet. Posof kaşarı ve Soğuk Pınar'ın soğuk suyu.
Aynen,
Şimdi Ulgar Dağı'nın tepesinden, zirvesinden yaylaları izliyoruz, köyleri.
Manger.
Şurası
Şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Şurası Karal. Karşı koy. Tepesi. Bak bu güzel dağın tepesini bile yıkım olası şişelerle kirletmişler.
Her bir akı karadan, her bir akı karadan seçtik memleketi için, seçtik memleketi için.
Burası mühürlü bir simgesi.
En zorlu güzergahtan geçtik memleketi için, geçtik memleketi için.
Ulgar Dağı'nın tepesinde.
Hak olan doğrumuzu, hak olan doğrumuzu, duyun bu çağrımızı, duyun bu çağrımızı.
Evet, bu manzaraları çok görebilirsiniz burada. Naylonlar,
Herkese bağrımızı açtık memleketi için, açtık memleketi için, açtık memleketi için.
yıkım şişeleri tabii.
Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için. Rütbemiz şanımızdan, rütbemiz şanımızdan, damarda kanımızdan, damarda kanımızdan, kendi öz canımızdan geçtik memleketi için, geçtik memleketi için. Baba bildik devleti, baba bildik devleti, aziz bildik milleti, aziz bildik milleti. Biz şehadet şerbeti içtik memleketi için, içtik memleketi için, içtik memleketi için. Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için, her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Kartal'ın Güzel havada.
Kınamadık elleri, kınamadık elleri, hoş tuttuk gönülleri, hoş tuttuk gönülleri. Taş atana gülleri saçtık memleket için, saçtık memleket için. Hak olan doğrumuzu, hak olan doğrumuzu, duyun mu çağrımızı, duyun mu çağrımızı.
Bunu kim manzaralı?
Herkese bağrımızı açtık memleket için, açtık memleket için, açtık memleket için.
Evet, bu Ulgar Dağı'nın arkası, BOTAŞ'ın olduğu yer.
Her şey memleketi için, her şey Türkiye için, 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 her şey memleketi için, her şey Türkiye için.
Karşıda köyler. Karşıda merkez görünüyor. Posof.
Bu gidişle aram yok bundan böyle. Hedefi olmayan yoldan bezmişim. Bu gidişle aram yok bundan böyle. Hedefi olmayan yoldan bezmişim. Korkarım felaket, hak bundan böyle. İblise dost olan kuldan bezmişim, kuldan bezmişim. Nasıl mutlu olan bir an halimden, mazlum yoksul sille yerken zalimden. Sahtekar beylerden, sahte alimden, riyakar konuşan dilden bezmişim, riyakar konuşan dilden bezmişim.
Burası Oktay'ın karşı. Alt tarafı Kötüköy. Evet, Alon Kralı'na yaklaşıyoruz.
Şarlatanlar işgal etti meydanı, kanımıza girdi soysuzun kanı. Şarlatanlar işgal etti meydanı, kanımıza girdi soysuzun kanı.
Evet, şu anda Ulgar'ın tepesindeyiz. Ve yer yer kazı çalışmalarını görüyoruz.
Sırtan kırtan sardı dört yanı, baldırdan bacaktan, belden bezmişim, belden bezmişim.
Ne kazısı? Altın kazısı. Bu kısım gözü dönmüşler buralarda kazımış, altın çıkarmışlar herhalde veya çıkaramamışlar.
Mutlu azınlığı
Mezara göre.
Veya bulamadım.
elden bezmişim, arsızdan hırsızdan elden bezmişim. Özünden bir haber, nesil perişan, suratlar maskeli, asıl perişan. Özünden habersiz, nesil perişan, suratlar maskeli, asıl perişan. Türküler yapmacık, usul perişan, şinanaylar çalan, telden bezmişim, telden bezmişim. Gördüğüm manzara yakar sinemi, yok mu hesap soran, batıyor gemi. Adamlık yoluna koydum kellemi, bu rezil kepaze halden bezmişim, bu rezil kepaze halden bezmişim.
Türkmenlerin olduğu yerler. Seyitören köyünün herhalde yaylası burası. Kazımışlar buraları altın bulma için. Kısım yerleri kazmamışlar burada. Altın arama için herhalde. Halbuki bu dağın kendisi altın. Tepesinden sızan çeşmeleri, suları
Ha. Teşekkürler. Çekiyorum.
Ah.
Burası da bizim köyün mehterleri.
Kaç dakika?
Vay ben ona eş olaydım ha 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 ha. Anadan on beş olaydım hey hey hey. Keşke ondan kardeş olaydım. Yar kim, gözüm kim, kanım kim, kim kim?
Tarihi gerçeklerine
Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
evet, karşıda göç kızarını görmekler. Ve karşımızda bizim fasulye
Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Evet, şu anda şu an Kötüköy Yaylası'nı görmektesiniz. Evet.
Hayeden de hayat teper,
Burası Kalkan Tepesi.
bu yerden de bu ya teper, hey hey hey.
Burada bizim mezarlık var iki tane. Burada.
Köroğlu'nu suya teper. Anam kim, hocam kim, yar kim, gözüm kim, kanım kim, canım kim, kim kim?
Ve köyün yaylalar görünmekte. Kazan Asikzulali'nin yaylaları. Bizim Soğukpınar.
Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Bizim Tatlıpınar var. Ve yaylaları.
Siroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Türk beyin oğlu.
Köye giden yol. Karşıda da köy. Evet. Karşıda da köy yolu.
Neyine güvenem yalan dünyanın, Kerem yandırıp kül etmedi mi? Oh, oh, oh. On bir ay bülbül feryat eyledi, gül için bülbülü lal etmedi mi? Aman efendim.
Derman efendim. Kardeş bu dünya arsızındır, cehennem hırsızındır.
Şehitler Çeşmesi burası.
Nerede bir güzel görsem o da bir nursuzundur.
Ulgar Dağı'nın eteklerinden Allah'ın gönderdiği İlahi Çeşmesi.
Bülbül aşıkıydı gonca güllere, arzunu söylerdi esen yerlere. Mecnun Leyla için düştü çöllere, Ferhat'a dağları yol etmedi mi?
He baba.
Aman efendim, derman efendim.
Yaylalardan.
Kardeş yatan karı, dağların yatan karı, yiğidi tez öldürür akşamdan yatan karı.
Motor arabası Muhammed. Burası da bizim öyle Muhammed. Burası.